Aslında ilişkilerde anlamlandırırken e, çarpıtma hataları, silmeler ya da genellemeler yapıyoruz. Mesela bir sessizliği nasıl okuyoruz? Sessiz kaldığında eşim bana olumsuz bir düşüncesi varmış gibi bir duyguya da kapılabiliriz. Beni sevmiyor mu? Acaba benimle ilgilenmiyor mu? Bana değer vermiyor gibi düşünceler gelebilir. O zaman bir davranışı doğru anlamanın sırrı kişinin duygularınızı açık ve net bir şekilde ifade etmek. Bu sessizliğin bana şunu hissettiriyor. Değersiz hissediyorum. Benle ilgilenmediğini düşündürüyor gibi konularla aslında açık net bir iletişime geçtikten sonra ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü ifade edebildiğinizde ve bunu doğru mimik, doğru ifadelerle konuştuğunuzda zannedersem çok daha harika sonuçlar alabilirsiniz. O zaman biz şu gerçeğin ne olduğunu netleştirmemiz gerekiyor. İlişkide bir gerçeğe yoğunlaşacaksak acaba sessizliğin arkasındaki, davranışın arkasındaki gerçek nedir? Benim duygum, öznel duygum, düşüncem bu mu? Yoksa gerçeğin